Mavera Eğitim ve Sağlık Vakfı, kurulduğundan bugüne bireyin manevi ve kişisel gelişimine katkıda bulunmak, iyinin ve doğrunun farkında olmasına yardımcı olmaktadır. Topluma faydalı, milli ve manevi değerlerine saygılı, güzel ahlaka sahip şahsiyetli şahısların yetiştirme yolunda çaba gösterir. Mavera Vakfı, kuruluş gayesine uygun olarak lisans eğitimine yeni başlamış öğrencilere burs başvurusunda bulundukları programdan mezun olana kadar burs vermektedir. Bu doğrultuda burs almaya hak kazanan öğrenciler kişisel verilerinin vakıf ile paylaşılıp burs süresince saklanmasına onay vermek durumundadır. Burs başvuruları online başvuru formunun doldurulmasıyla alınır. Yüklenen tüm belgelerin eksiksiz bir şekilde burs@maveravakfi.org adresine mail olarak gönderilmesi gerekmektedir. Mail konusuna adınızı ve soyadınızı yazınız. Burs, yılda 9 ay süreyle Ekim ve Haziran ayları arasında ödenecek. Burs, İstanbul ilinde okuyan öğrencilere aylık 1600 Türk Lirası, toplam 14.400 TL, İstanbul dışında okuyan öğrencilere aylık 1200 Türk Lirası, toplam 10.800 TL olarak ödenecek. Vakfın burs yönetmeliğine göre, başarısı tespit edilen ve istikrarlı bir şekilde bunu devam ettiren öğrencinin her sene başvurusunun alınmasına gerek olmaksızın mezun olana kadar bursunun devam etmesi esastır. Değerlendirme sonucunda Mavera Vakfı'ndan burs almaya hak kazanan öğrencilere telefon, e-posta, SMS yoluyla dönüş yapılacaktır. Burs başvuru koşulları şöyle: Türkiye Cumhuriyeti Üniversitelerinde lisans eğitimi alıyor olmak. Vakıf bursuna aday olabilmek için öğrencinin maddi imkanlarının yetersiz olduğunu kabul ve beyan etmesi esastır. Bunun için her aday, ailesinin ve kendisinin mal varlığı ve gelir durumunu tam olarak belgelendirmek durumundadır. Üniversite lisans seviyesinde, hazırlık sınıfı veya birinci sınıfa kayıt yaptırmış olmak. Başvuru tarihinde 23 yaşından büyük olmamak. Başvuru için gerekli belgeler şöyle: öğrenci belgesi, aktif öğrenci, vukuatlı nüfus cüzdanı örneği, adli sicil belgesi, ÖSYM sonuç belgesi, ÖSYM yerleştirme belgesi, bir adet vesikalık fotoğraf, öğrenci velisinin maaş bordrosu, gelir beyanı, aile ikametgah belgesi, IBAN bilgisi, boş bir kağıda okunaklı bir şekilde veya bilgisayar çıktısı olarak IBAN, ad soyad, banka adı. IBAN, öğrenciye ait olmak zorundadır. Vakıf geçen yıl İstanbul içinde 235 öğrenciye, İstanbul dışında 228 öğrenci olmak üzere toplam 463 öğrenciye burs verdi.
Burs başvuruları 10 Ekim 2024'te başladı. Son başvuru tarihi belli değil. Bu bursa başvurabileceğiniz linki videonun açıklamalar kısmında görebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.